Merhabalar. Tanışmak istiyor. Ben de bir aracı niyetiyle.
Leyla sana diyor galiba.
Ben İbo.
Kayra ben memnun oldum yani hanımefendi. De, hayır hayır, kesinlikle öyle bir şey yok.
Sürtük diyecekti herhalde.
Ne demek sürtük?
Yok yok vallahi
Zenciyim diye bana şey mi yapıyorsunuz? Lanet olsun.
bir yanlış anladınız şu arkadaş.
Lanet olsun dostum, burada ırkçılık yapılıyor. Yani siyahiyim diye sadece kalçalara mı bakabilirim?
Bakayım.
Çok ayıp.
Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun kaltak. Sana bir şey soracağım Mia.
Evet sor.
Şu sürtükleri tanıyor musun? Tanrım, fena bir şeymiş. Ah, bu büyük annemin malıydı.
Ay malı nereden alıyorsunuz?
Bizde aileden miraslar bu şekilde kalır. Büyük annem ölür, küllerinden ot yaparız.
Ne?
Ne?
Büyük anneni mi içiyorsun?
Hey, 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 öyle deme.
Ciddi misin lan sen?
Büyük anneni mi içiyorsun?
Dostum, öyle bakmayın bana ha. Sadece küllerinin bir kısmı. Kendi mirası. Bu ölülere saygı gösterme şeklidir. Lanet olsun, kültüre saygınız olsun.
Leyla hangi dinden bu?
Barış. Yalnız biraz daha yaklaşırsan kahverengi köpek balığına dokunursun.
Evet, çok yakın.
Aramızda ona tripod
Evet.
Doğru mu telaffuz ettim?
deriz.
Yok.
Evet, biz lisede ona tripod derdik. Bu adamın üçüncü bir bacağı var. Yok yok, bir hastalık bende de vardı, kestirdim.
Ben de üç bacaklıydım mesela önceden.
Nasıl kestirdin? Siz de mi üç bacaklıydınız?
Lanet olsun, kaç Zenci kaç! Dostum bunlarda jilet millet vardır. Lanet olsun, nereye geldik? Dostum bu polis bana ırkçılık yapıyor.
Affedersiniz. Siyah.
Lanet olsun tanrım.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika.
Hayır.
Demek adalet sistemi böyle işliyor ha?
Bir dakika. Bir.
Rengimize göre.
<clears throat>
Öncelikle senin gibi ırkçı bir heriften hiçbir şey istemiyorum.